Herkese merhaba. Kral Kaybederse dizisinde KenanBaran karakteri güçlü ve etkileyici. Ama aynı zamanda karanlık, kırılgan ve derin bir geçmişe sahip. Onu çözmek kolay değil çünkü dışarıdan bakan herkes onun sadece başarılı bir adam olduğunu zannediyor. Ama aslında içindeki fırtına çocukluğunda annesiyle yaşadığı travmalardan bu yana hiç dinmemiş. İşte bu yüzden kadınlarla yaşadığı ilişkiler de normal değil. Onları sevdiği için değil, onları kaybetmemek için onlara bağlanıyor. Terk edilme korkusu Kenan'ın hayatını yöneten en büyük duygu. Ve bu korku onu farklı kadınlara, birbirinden çalkantılı ilişkilere itiyor. Ama hikayeye bir de Fadi giriyor. Fadi karakterine MerveDizdar hayat veriyor. O da dizide sıradan bir kadın değil. Güçlü, kararlı, ne istediğini bilen ve özellikle Kenan gibi erkekleri eleştirmekten çekinmeyen biri. Hatta GülserenBudayıcıoğlu'nun yıllar önce yaptığı açıklamaya göre Fadi, Kenan'ın birlikte olduğu kadınlara şu sözleri söylermiş. Bu adam evli, bu kadınlar kafayı mı yemiş? Ama ne olduysa ondan sonra olmuş. Eleştirdiği şeyin içinde kendini bulmuş Fadi. O da Kenan'ın çekimine kapılmış. Çünkü Kenan sadece fiziksel anlamda değil, karizmasıyla, gücüyle, insanı içine çeken haliyle etkileyici biri. Fadi bile onun karşısında dayanamamış ve böylece ikili arasında büyük bir ilişki başlamış. Ama dikkat, bu sıradan bir aşk hikayesi değil. Budayıcıoğlu'nun kendi sözleriyle bu bir av ve avcı ilişkisi. Kenan Fadi'yi avladığını düşünürken aslında kendi tuzağına düşüyor. Gücüne, etkileyiciliğine, manipülasyon yeteneğine güvenen Kenan ilk kez karşısında gerçekten güçlü bir kadın buluyor ve bu kez tüm oyunları boşa çıkıyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde göreceğiz ki Fadi Kenan'a hayatının dersini verecek. Onu değiştirecek, yüzleşmekten korktuğu geçmişiyle burun buruna getirecek. Belki de bu ilişki Kenan'ın dönüşüm yolculuğunun başlangıcı olacak. Ama bu yol kolay bir yol değil. Acı dolu, yüzleşmeli, kayıplarla dolu bir yol. Kenan hayatı boyunca kadınları kontrol etti. Onları kendi dünyasında birer figür haline getirdi. Ama Fadi bu oyunu kabul etmeyecek. Çünkü o da yılların verdiği mücadeleyle kendi kimliğini, kendi gücünü yaratmış bir kadın ve bu hikayede artık o da söz sahibi. Peki bu büyük aşk bir yıkıma mı dönüşecek yoksa iki yaralı ruh birbirine iyi gelmeyi başarabilecek mi? Henüz çok erken ama şunu söylemek mümkün. Bu hikaye klasik bir aşk hikayesi değil. Bu bir savaş. Hem karşılıklı bir savaş hem de insanın kendi iç dünyasıyla verdiği bir savaş ve bu savaşın galibi belki de kimse olmayacak. Zaten senaristler kitaba birebir bağlı kalırlarsa Fadi ve Kenan'ın yolları ayrılıyor. Ama Fadi Kenan'ı, Kenan da Fadi'yi hiçbir zaman unutmuyor ölene kadar.